Bir bina nasıl yapılır? 1. Bir bina yapılırken öncelikle arsanın durumu incelenir. Arazinin belediye tarafından belirlenmiş imar durumu, emsal bilgisi, çevre teşekkülleri, taban alanı katsayısı, maksimum yapı yüksekliği gibi mimari tasarımı etkileyecek bilgiler elde edilir. 2. Avan projeler hazırlanır. Bu aşamadan sonra statik projenin hazırlanması ve avan projenin statik projeye göre revize edilmesi gerekir. Daha doğru olan mimari proje ile statik projenin birlikte ve eş zamanlı hazırlanmasıdır. 3. Statik projenin hazırlanabilmesi için öncelikle zemin etüdü yapılır. Zemin etüdü demek, araziden belli derinliklerde toprak numunelerinin alınması ve raporlanmasıdır. Bu rapordan çıkacak sonuca göre temel sisteminin kurgulanması gerekir. Kesinleşen mimari projeye göre zemin etüt raporuyla uyumlu statik proje hazırlanır. Bu aşamada zeminin iyileştirmeye ihtiyacı olup olmadığı netleştirilir. Binanın statik modellemesi yapılır. Temel, çatı, kolon ve kiriş sistemleri ve kesitleri, döşemeler, konsollar, taşıyıcı sistemin tümü mimari projeye göre bilgisayarda modellenir. Bu modellemeler deprem mevzuatında öngörülen şartları sağlamak zorundadır. Elektrik, mekanik, çevre ve peyzaj projeleri, yangın, asansör projesi gibi diğer projelerde tamamlandıktan sonra belediye projeyi inceler ve mevzuata uygunsa onaylar.